Tekrardan merhabalar çocuklar. Ben Esra öğretmeniniz. Bugün yine sizlerle evde doya doya oynayabileceğiniz bir oyun hamuru hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimizi tanıtalım size. 3 çay bardağı un, 1 çay bardağı su, yarım çay bardağı tuz, 2 çorba kaşığı sirke, 2 çorba kaşığı sıvı yağ. Bir de istediğimiz renkte gıda boyası veya guaj boya. Şimdi çocuklar, malzemelerimizin hepsini bir kaba boşaltalım. Tuzumuzu, sirkemizi, yağımızı, suyumuzu ve unlarımızı. Kaşık yardımıyla karıştıralım. Ve son olarak yeşil boyamızdan birazcık alalım. Renk vermek için. Evet, tekrardan karıştıralım. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi dilediğimiz kalıplarla dilediğimiz gibi oynayabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.